Emlak trenlerinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Evet Serhat Bey, 2024 bomba gibi geldi diyebilir miyiz?
<laughs> Elimizde patlamazsa deriz. Bomba, yani sonuçta bomba.
Patlayacaksa elimizde patlasın.
<laughs>
<laughs> Peki yani 2023'teki şu işler artık yok, işlem yapılmıyor, yani kötü durumdayız. Bu negatif algıdan sonunda kurtulduk.
Emlak işi bitti falan.
2024 başladı, her şey pozitif gidiyor.
Neden kurtulduk ama ya?
Ya yeni yılın getirdiği güzelliklerden birisi de bu.
İyi temenniler gerçekleşiyor mu?
İyi temenniler, yani şöyle, biz bunları evrene iyi şeyler gönderdikçe o da bize iyi şeyler gönderiyor diye yorumladım kendi adıma.
Evrenle haberleşme.
2023'ün sonunda, 2024'ün başında çok fazla iyi dilekte bulunduğumuz için mi oldu?
Evrene gönderiyor. Hep
Evet, bence.
Dualarımız kabul oldu mu?
Dualarımız sonunda kabul oldu. <laughs> Evet, yani 2024'e başlayalı daha yeni başladık.
Evet.
Bir hafta oldu. Bir program geçtik.
Evet.
İkinci bölümdeyiz şu an. <laughs> Tabii siz de biliyorsunuz. <laughs> Yani 2024'te bu gelen yeni güncellemenin de bize sağlamış olduğu yetki. Bir sürü yetki alıyoruz. Yani bu 2024'ün bize katmış olduğu en güzel şey diyebiliriz.
Evet, yetki.
Yani artık
Tabii etkili olmasak yetkili olmazdık. Yani şimdi
yetkili olmasak da etkili olamıyoruz haliyle.
tabii etkili olduğumuz için yetkili olduk.
O yüzden yani bize yetki verin artık. Yani artık yetkiyi veren etkiyi görüyor diyebiliriz.
Ne?
<laughs> Yani satışlar iyi gidiyor, yetkiler geliyor.
Evet.
2024 bomba gibi devam ediyor. Sizin için nasıl gidiyor?
Evet, güzel başladık, güzel gider.
Yani Serhat Bey, sizin söylemek istediğiniz ne var? 2024'ün ikinci haftasından sonra nasıl gidiyor?
Yani nasıl başlarsa öyle gider diyorlar ya.
Evet.
Umarım öyle gider o zaman.
Umarım öyle gider. Ben de öyle diyorum yani.
Evet. Ya buradan artık her şey belli oldu.
Oldu mu?
Yani güzel başlamışız demek ki.
<laughs> Evet yani.
Evet.
Yani doğru yatırımın adresi her zamanki gibi Coldwell Banker Zefez olmaya devam ediyor. Siz de doğru yatırım yapmak istiyorsanız Coldwell Banker Zefez'den Serhat Tömek ya da Umut Ankara'yla ya da profesyonel diğer arkadaşlarımızla iletişime geçebilirsiniz.
Kazım Bey, artık sponsor olmanız lazım bize. Bakın. Burada Umuthan Bey burada kendini parçaladı ya.
Kendimi parçalıyorum.
Çocuğumu keserim vallahi bak.
Coldwell Banker Zefez.
<laughs> Evet.
Yani şöyle bir durum var. Şimdi yeni yeni Yatırımlar, söylemek istediğiniz bir şey mi vardı Serhat?
Evet. Yok, hayır, hayır.
Yani yeni yeni yatırımlar yurt dışına da kaymaya başladı.
Evet.
Yani Coldwell Banker'ın güzel yanlarından birisi de bu. Yani birçok ülkede faaliyet gösterdiği için yatırımlarını müşterilerimiz yurt dışına da yapabiliyor.
Tabii yurt dışına da yardımcı oluyoruz.
Evet, yani sizin bu konuda söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Yurt dışına yatırım yapmak isteyen, yurt dışından kira geliri elde etmek isteyenler için.
<laughs> Ya şöyle, şimdi yurt dışına talebin artmasının başlıca sebeplerinden birisi insanların artık güvenecek bir dal araması.
Evet.
Ya kur korumalı falan diye saldırıp böyle tutunup sonra dal böyle çatır çutur çatır çutur aşağı doğru gidiyor. İşte diyorlar ki işte halka arzlar varmış, haydi falan filan, halka arz, ağaç komple ağaç komple falan böyle gidiyor falan.
Evet. <laughs> Hop aşağı. Evet.
Böyle insanlar artık bir güvenecek bir dal arıyor yani. Bununla ilgili de şöyle bir şey var. Artık bu pandemiden sonra aslında trend olan bir şey vardı. O da şu: yurt dışından bir daire satın alıp bu daireyi işte kiraya verip sabit bir yani dolar getirisi olan, euro getirisi olan bir daire size sürekli sizi koruyor. Yani şöyle koruyor.
Evet.
Mesela 1000 dolar kira geliriniz var. Yurt dışından aldığınız bir gayrimenkulden.
Evet.
Bu 1000 dolar her zaman 1000 dolar Türkiye'de. Yani <laughs> geçen sene 1000 dolarken işte 25 bin lirayken bu sene 1000 dolarken 30 bin liraya çıkmış oluyor.
Doğru.
Şöyle bir durum oluşuyor. Burada Türkiye'de biliyorsunuz hani fahiş artışlar olmasın, şu olmasın, bu olmasın, o kadar da kira mı istenir, bu kadar zam mı istenir gibi durumlar varken hani orada öyle kimseyle uğraşmanıza gerek kalmadan yatırımınızı doğru yapmış olabiliyorsunuz.
Evet.
Ancak bunda da şöyle handikaplar var. Doğru eller size yardımcı olması gerekiyor.
Doğru.
Doğru kişiler size yardımcı olması gerekiyor. Yurt dışına yatırım yapacaksanız bizimle <laughs> iletişime <laughs> Tamam demediniz.
Abi o benim görevim. <laughs>
Deminden beri bekliyorum söyleyeceksiniz diye.
Peki Serhat Bey, şöyle bir durum var. Yani sizin bu konudaki gözleminiz nasıldır? Şimdi devletin kira artışlarında maksimum olarak belirlediği oran %25 biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Peki buna uyuluyor mu? Kiralarda maksimum %25 kira artışı mı görüyoruz yoksa daha fazla kira artışları da görüyor muyuz?
Onunla ilgili emsal bir karar da çıktı. Aslında şöyle bir durum var. %25'i devlet sınır koydu ama daha sonra alınan bazı kararlar, emsal niteliğindeki kararlar şunu gösterdi.
Evet.
%25 yetersiz, şu anki şartlarda ev sahibini korumuyor diye böyle bir kararlar çıktı.
Evet.
Bunu bozan kararlar oldu daha doğrusu. Şu an için %25, evet 1000 lira kira alan birisi %25 zamla 1250 liraya çıkmış oluyor.
Evet.
Asgari ücrete bile yapılan artış belli ortada şu anda.
Doğru.
17.000 insanlar falan diye.
<laughs> 17.002 lira.
Ya şimdi tabii bu yavaş yavaş zaten bu düzenlemeler kalkıyor. Bu yapılırken güzel bir düzenlemeydi. Neden güzeldi? Çünkü artık nereye gittiği belli olmayan, hani ben 15 istedim, tamam. Öbürü de diyor ki 18 olsun, 20 olsun, 25 olsun.
Evet.
Sonu gelmiyor artık böyle bu şekilde öne alamıyordu.
Çok fahiş fiyat artışları görüldü.
Şu anda bunlar için önlemler alınmaya başladıkça kiralar da artık kira fiyatları da düşmeye bile başladı. Yani yerinde kalmak değil, düşmeye bile başladı yani çoğu yerde.
Evet.
Bu sebepten dolayı yapıldığında güzeldi ama artık özelliğini yitirmeye başladı.
Evet.
Zaten enflasyon düşmeye başlıyor. Enflasyon düştükçe o yerini bulacaktır.
Zaten
Devletimiz de buna önlem alacaktır yani.
kira bedellerinde ortalama %15 bir düşüş gözüküyormuş şu anda.
Evet. Hı hı.
Yani
%15 bir düşüş, yani şöyle bir durum var. Hem kiradaki düşüş hem maaşlardaki artış, işte orta yolu bulup bir şekilde dengelenirse herkes mutlu olsun ya.
evet. Umarım herkes mutlu olacak. Evet.
Artık olsun ya.
Hepimizin istediği.
Abi artık olsun ya.
<laughs> Bir göbek atalım ya.
<laughs>
<laughs> Peki Serhat Bey, şimdi insanların merak ettiği, bunu sor, bunu sor dediği sorulardan bir tanesiyle tekrar karşınızdayız.
Evet.
Şunu merak ediyorlar. Gayrimenkul danışmanları benim mülkümü satarken verdiği hizmetler nedir? Yani ne tarz hizmetler bana vaat ediyorlar? İşte drone çekimi yapacağız diyorlar vesaire. Hani şunu düşünüyorlar. Gayrimenkul danışmanının hiçbir gideri yok ama para kazanmaya çalışıyormuş gibi düşünüyorlar.
Ya şunu söyleyeyim mi?
Yaptığınız hizmetler, bedelleri en azından mesela nedir?
En büyük hizmet ne biliyor musunuz aslında? Şimdi gayrimenkul danışmanı bir portföyü olduğu zaman bunu her yerde anlatıyor.
Evet.
Yani en büyük hizmet bu aslında. <laughs> Şöyle gelip ofise geldiğinde burada 20 tane gayrimenkul danışmanı varsa 20 gayrimenkul danışmanı ya da merhaba nasılsın dedikten sonra hemen sonra işte elimde bak bir tane daire var haberin olsun işte arayan olursa işte bir iş yerim var, bir dükkanım var, işte devren kiralık, devren satılık, satılık.
Evet.
Yani ne oluyor? Fırsat oluyor. Yani böyle gerçekten de değerinde olanları hemen anlatıyor herkese.
Doğru. Doğru fiyattan olan her mülkün satılma potansiyeli çok artıyor bu şekilde.
Yani tabii yani hal hatır sorma faslının hemen sonrasında bunlar geliyor. <laughs> Aslında en büyük hizmet bu. Şunu yapamaz. Gayrimenkul sahibi ne yapacak? İlana giriyor. Tamam, gidip şunu bile yapamaz yani. Hani şunu belki şu kadar. Berbere gittiğinde tıraş olurken <laughs> belki ya işte benim de daireyi ben satacağım ama bilgin olsun.
Evet.
Belki berbere söyleyebilir. Berberde bir tane hemen çıktı alıp böyle cama yapıştırabilir. Belki o kadar.
Ama akıbeti belirsiz olacak yani.
Ya tabii bu kadar. Onun haricinde ne yapacak yani? Gittiği zaman arkadaşlarına falan herkese söyle yani yapamaz mı? Olmaz.
Peki Serhat Bey, Diğer verdiğiniz hizmetler nelerdir? İnsanların merak ettiği konu zaten bu. Tabii ki insanlara öneriyorsunuz. Öneriyoruz.
Ya işte işin biraz artistik kısımları falan diyormuş. <laughs> Ya yok şöyle, sonuçta bir ilan ücretleri biliyorsunuz artık çok arttı. Yani şu anda kişisel bazda ilan ücreti gayrimenkul sektörü için 700 liraları buldu bir kişinin bir aylık ücret.
Tabii.
Yani
2024'ün ilk ikinci haftası için geçerli bu fiyatlar. Ne zaman izliyorsunuz bilmiyoruz. Belki de 7000 lira olmuş. <laughs> Aşmışlar bir dahaki sene.
<laughs> ya fiyatlar yani zaten şu anda da tam net olmuyor. Şimdi şöyle bir durum var. Biz ne yapıyoruz? Hem dopingli bir şekilde hem de ücretsiz, hiçbir ücret almadan bu hizmeti de sunuyoruz.
Doğru.
İlanımızı giriyoruz. Buradan başlayalım. Afiş, branda bu tarz şeylere ücret vermiyorlar. Onları da biz ayarlıyoruz. Drone çekimi yapıyoruz. Eğer arsaysa veya güzel bir yerde bir daire, gayrimenkul, bunların drone çekimlerini yapıyoruz. Tanıtımını yapıyoruz. Böylelikle insanlar biliyorsunuz artık şöyle bir durum var. Hani izle geç, izle geç olduk yani böyle ya.
Evet.
İzleyip geçemiyorlar yani böyle. İzleyip kalıyorlar, ne oldu? Devamı nasıl? Aa güzelmiş. Yani birazcık ön yargıları kıracak bir şekilde hizmet veriyoruz. Yani ön yargı şu, he geç bunu gibi olmuyor. Niye? Çünkü sizin daireniz, arsanız, araziniz, tarlanız çok güzel olabilir. Ama siz onu güzel gösteremezseniz insanlar onu geçer. Yani ve zaten şöyle bir durum var.
Evet.
İşte 10.000 kişi görmüş, içinden bir kişi, iki kişi alıcı bulacaksınız. O bir iki kişi de onu geçtiyse zaten hani uzayacak.
Evet.
Yani bununla ilgili güzel çekimler, görüntü kalitesi olsun, sunumu olsun ve tabii avantajlarını iyi anlatmak lazım.
Doğru.
Bu açıdan da hizmet veriyoruz. Aynı zamanda işte şöyle bir hizmetimiz var. Alıcı ve satıcı sürekli, yani gerçek alıcı mı değil mi, satıcıyı arıyor, işte göreyim, edeyim, yalandan görmek isteyen olabilir. Yani yalandan diyeyim, şöyle yalandan yani hani yalandan görmek. <laughs> Yani nedir?
<laughs> Çok açıklayıcı oldu.
Yani nedir?
<laughs>
Burayı bir göreyim, bakayım neymiş. Bazı şu oluyor yani, bizim başımıza geliyor. He diyor ya ben üstte oturuyorum zaten de diyor, daireyi merak ettim falan. Hani yani almayacak yani.
Bana da şöyle bir şey olmuştu. Şöyle bir şey olmuştu. Bütün daireleri gezdim ben burada. Sizinkini de gezmemiş olmamak için bir bakmak istiyorum.
Yani şimdi bunlarla neden uğraşacaksınız?
<laughs> Sadece merakından.
Yani şöyle oluyor. Gayrimenkul sahipleri işleriyle güçleriyle ilgilenirken bu işi de profesyonel birisine teslim edip yaptırıyorlar ve o profesyonel kim?
Coldwell Banker Zefez ailesindeki her bir profesyonel danışman.
Artık yalnız o kadar alışmış ki nefes almadan giriyor yani.
<laughs> Anında direkt.
Böyle söyler söylemez kim hemen böyle giriyor.
<laughs> Evet Serhat Bey.
Yani gibi gibi yani daha saysak bitiremiyoruz yani çok fazla.
Peki şunu da sorayım.
Hı?
Bu hizmetler satıcıya verilen hizmetler.
Tabii.
Alıcıya ne tür bir hizmetiniz var?
Alıcıya da tabii ki şöyle, birincisi bıkmadan usanmadan <laughs> anlatıyoruz. Artısı eksisi, yani yer gösterimi. Zaten bunları yapıyoruz. Ve aynı zamanda şu da var. İki tarafı da koruyacak şekilde süreci yönetiyoruz. Yani iki tarafı da koruyacak şekilde süreci yönetiyoruz.
Evet.
Ta ki tapuyu alana kadar. Tapu aldıktan sonra da hizmetlerimiz durmuyor. Ne oluyor? <laughs> Devam ediyor. Nasıl? Bir kahve ikram ediyoruz. Bir çay.
O harikaymış.
<laughs> Böyle.
<laughs>
Yani alıcı için de şöyle bir şeyimiz var. Diyelim ki bizi 3+1 işte bir daire için aradı ve görmek istedi.
Evet.
Alıcıya burayı gösterdiğimizde eğer burayı beğenmediyse diyoruz ki burası da var.
Evet.
Mesela ne oluyor? O zaman yani çünkü şöyle bir şey var. Herkes şöyle değil arkadaşlar. Bazen insanlar kendi gibi zannediyor. <laughs> Ya her insan şöyle değil. Bütün analizleri yapar. İşte bazı insanlar öyledir. Analitik zekası, yapısı vardır tabii ki.
Evet. Sizin gibi Serhat Bey.
Estağfurullah. <laughs> Yani bakar, bütün ilanları inceler. Bilmediği ilan kalmamıştır artık. Yani bütün ilanları bilir, fiyatlarını bilir, analizini yapar. Yani artık herkes öyle değil.
Evet.
Hasbelkader şuradan geçerken bir brandayı, afişinizi görüp oradan da aramış olabiliyor sizi. Ya burada bir daire gördüm. Halbuki arka sokakta daha güzeli belki de vardır. Hani yani daha güzel derken şöyle güzel, daha ona uygunu fiyat olarak olabilir, metrekare olarak olabilir, görüş açısı, bakış açısı, yani her türlü tam onun aradığı daire olabilir.
Evet, daha uygun. Tam onun aradığı dairedir aslında.
Onu görmemiştir yani.
Olabilir.
Hani burada da şöyle bir şey oluyor ya, bu dairenin işte şusu eksik.
Evet.
Ben işte 4+1 arıyordum. Ben işte şunu, yani o zaman tamam burası var. Bu sefer ne oluyor? Biz alıcıya da bu konuda yardımcı oluyoruz. Bu konuda destek, alternatif çözümler sunuyoruz.
Alternatif çözümler üretme konusunda.
Tabii ki elimizdeki portföyler öncelikli olarak.
Evet, harika. <laughs> Bu yüzden portföylerinizi bize emanet edin ki potansiyel müşterilere daha rahat ulaşalım diyoruz.
<laughs> Evet. Evet.
Ve bu haftaki programımızın sonuna geliyoruz Serhat Bey.
Evet. Acısıyla tatlısıyla.
<laughs> Acısıyla tatlısıyla bir programın daha sonuna geldik.
<laughs>
Bir sonraki programımızda buluşuncaya kadar hoşça kalın.